Şimdi şöyle sarı üzümlerimizi doğrayacağız küçük küçük. Çok küçükleri ikiye bölsek yeter. Şöyle büyükleri de 3 parçaya. Böyle böyle 2 avuç kadar sarı üzüme ihtiyacımız var. Şöyle 125 gram tereyağımı alıyorum. 1,5 çay bardağı kadar da sıvı yağ alacağım. Daha sonra 2 tane yumurtanın şöyle sarısı, beyazını dışına kullanacağız. Evet. Yarım çay bardağı kadar pudra şekeri, pardon su bardağı. 3 yemek kaşığı kadar da Hindistan cevizi. Ve 2 avuç kadar da sarı üzüm. Bunları güzelce karıştıracağım ve ununu yavaş yavaş ilave edeceğim. Yumuşak, tam kurabiye kıvamında oldu. Ne yumuşak, böyle cıvık, ne de sert, pamuk gibi. Kıvamını tutturduktan sonra un atmayı bırakıyoruz ve şekil vermeye başlıyoruz. Yumurtanın beyazını çırpmayı unutmuyoruz. Güzelce beyazını çırptıktan sonra şekil vermeye başlayacağız. Evet, akışkan olduktan sonra yeterli gelecek. Tamamdır. Bir parça alıyorum. Önce yuvarlayıp sonra şöyle oval şekil veriyorum. Beyazına batırıp ardından susama batırıyorum ve bu şekilde. Bu kadar.
Boyutu size bağlı. Ne kadar isterseniz boyutunu ayarlayabilirsiniz. Şöyle yapıyorum. Beyazına batırıp sarısına batırıyorum ve hazır. Evet, farklı farklı şekiller verdim. Şimdi buna sadece yumurtanın beyazını süreceğim. Başka herhangi bir şey sürmeyeceğim. Çünkü bunları çikolatalı yapacağım. Benmari usulü eritip. Diğerlerini farklı şekillerde susam, Hindistan cevizi. Daha hala da hamurum var. Devam edeceğim farklı şeyler yapmaya. Fırınımı çalıştırdım. 180 derecede önceden ısıtıyorum. Şimdi fırına veriyorum. Üzerleri pembeleştiği zaman hazırdır.